Tamam, şimdi bak. Ee, birazcık da şey yapacağım şimdi bak. Kendime kahve koydum. Kahve kahve içerken biraz yapping session yapacağım, tamam mı? Bu video e, sınava işte otuz gün kala e, rehberlik videosu gibi bir şey olacak, tamam mı? Y D T'ye özel. İşte e, otuz gün kala ne yapman gerekiyor falan. Onları konuşacağım, tamam mı? Bir de böyle biraz da şey kaynak falan da önereceğim. Birkaç tane kaynak falan koydum. Deneme koydum genellikle. Zaten ya otuz gün kala daha çok deneme çözülüyor çünkü. Soru bankası çok fazla çözme bence otuz gün kala. Onları falan konuşacağız, tamam mı? Şimdi bak. Ee, güzel. Şimdi bak. Şöyle söyleyeyim sana. Ya böyle başka başka elemanlar YouTube'da şey yapıyor ya, böyle kendi kamerasını falan hazırlıyor, böyle arka plana falan koyuyor, odasını çekiyor meşiyor falan. Kanka be- ya benim webcam'im yok, bir de telefonun kamerası, telefon dandik biraz, onu da koymak istemiyorum, böyle çok dört yüz seksen p dandik bir şey olacak ondan sonra, ötüyor zaten telefon yani. Onu, onu yapmak istemedim, tamam mı? Yani dandik Android telefon kullanıyorum, onun kamerasını da çekmek istemedim, öyle bir setup falan kuramam, istemiyorum da zaten, tamam mı? O yüzden böyle ders anlatır gibi anlatacağım ama konuşacağız gene. Şey değil yani. Sen böyle eee, arka planda ne bileyim işte bu söylediğim kitapların internette fiyatlarına bakarken falan arka planda beni dinleyeceksin falan. O tarz bir şey olacak. Şimdi bak, bir kere otuz gün kala ne yapacaksın? otuz gün kala deneme çözeceksin, değil mi? Bak şimdi ben sana eee, eee, sınav senemde böyle çözüm denemeleri falan da önereceğim. Mesela bak bu var. Şu kitap bayağı güzel. Kitap bayağı güzel. Bu kitabı ben kitapları genelde kapağından hatırlıyorum. Çok fazla isminden hatırlayamıyorum. Ama bu, bu, bu mesela bayağı güzeldi. Şu bayağı güzel, tamam mı? Bunu kesinlikle bul. Bunu çöz bence. Moda dilin çoğu şey denemesi falan her, her türlü her zırtı pırtı çoğu şeyi güzel zaten. Ee, onun dışında mesela Y D S Publishing de var. Y D S Publishing de var. Ee, onların da bayağı her şeyi güzel gibi. Ne var ondan sonra? Dilko var. Dilko. Bu e, Inside and Out of kitabını falan, gramer kitabını çıkaran yayın evi var. O da çok güzel. Tamam, bunlar falan hep güzel. Moda dil falan da işte dediğim gibi burada moda dil yazmadım ama yani moda dil yazayım buraya bak. Tamam, bak bu da çok güzel. Bunların her türlü şeyini çözebilirsin. Bir kitap evine gidiyorsun, tamam mı? Kitap evine gittikten sonra bakıyorsun böyle. Ee, ya çözmediklerin arasından seçiyorsun. İçine bakıyorsun. Sorulara hoşuna gidenini alıp çöz. Ama öyle hoşuna gideni der kolayını falan değil yani. Bir tık böyle zorlaması gerekiyor. Hafif böyle hafif zorlaması lazım ki yani gelişebilmen lazım işte, tamam mı?
Şimdi bak e, ben sınava işte Y D T hazırlanırken şey yoktu. E, A I falan yoktu, yapay zeka yoktu, ChatGPT hiçbir şey yoktu. O yüzden böyle şey arıyordum yani. Çözümlü sorun soru bankası falan, çözümlü soru bankası deneme falan o tarz şeyler arıyordum. Onlar yoktu. O yüzden yani sıkıntıydı aslında, fark etmiyorduk öyle bir şeyin. Yani yokluğunu aslında varlığını varlığı olunca yokluğunu fark ettiğim bir şeymiş, onu öğrendik tabii de. Yani daha çok böyle çözümlü soru bankası falan arıyordum o yüzden. Çözümlü değilse hatta almıyordum, öyle de bir şey vardı ama senin artık öyle bir derdin yok. Direkt böyle işte çıkmış soruları şeye atsan, ChatGPT'ye atsan, desen ki cevapları bunlar bunlar bunlar. ChatGPT ona göre kendini train ediyor zaten, sana sorduğun ya attığın sorunun cevabını veriyor. Ee, valla train etmene de özellikle hatta gerek yok gibi, birkaç tanesini denedim mesela. Düzgün çözüyor. Adam akıllı çözüyor. Anlamadıysan böyle mala anlatır gibi anlatıyor yani, anlatabiliyor muyum? Böyle sinir hastası psikopat hocalar oluyor ya. Onlar onlar gibi anlatmıyor yani. Böyle öğrenci böyle anksiyetesine boğduracak şekilde anlatmıyor. A I çünkü. Valla güzel bayağı. O yüzden yani yapay zeka falan kullanabilirsin soru çözümlerinde. Çözemediğin sorularda falan. Valla onun dışında am, işte dediğim gibi bu bunu çözebilirsin, tamam mı? Ben şeye mesela iki kez girdim. Ee, Y K S'ye iki kez girdim. Yani iki kez girmesem de olurmuş aslında, biraz dümenden girdim. İlk, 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 ilk sene biraz salak saçma ya, oldu. O yüzden biraz kötü oldu ama yani çok da şey değil aslında. Sana verebilecek biraz daha fazla tecrübem var. Kendimi avutuyorum şu anda, biraz farkındayım, tamam mı? Avutuyorum, onu yapmamam lazım ama bak şimdi tecrübe konuşuyor, dinle. Bu kitap da güzel. Bu kitabı da önereceğim. Yeşil kapaklı Dilko kitabı yazdım. İnternette bu çıktı. Yeşil kapaklı olduğunu hatırlıyordum. Yeşil mor bir kapağı vardı. Onu çok onu hatırlıyordum. Bunun arkası çözümlüydü. Böyle ha, bütün soruları falan çözmüşlerdi. Hepsi çok kaliteli çözüm var mıydı? Va- Hepsi çok iyi çözüm değildi. Orası şimdi Allah var tabii ama yani çözümlüydü ve güzeldi. Soruları falan Dilko'nun güzeldi. Denemede çözebilirsin. Bulduğun, bulduğunda yani şeyde falan bulursan kitap kitapçıda yani internetten falan da alabilirsen bu da güzel. Tamam mı? Deneme öneriyorum şu an çünkü az kaldı. otuz gün kala. Bence bu söylediğim denemelerin hepsini bitirirsin bu arada. Yani İstiyorsan günde iki deneme çöz. O olabilir. Veya yani boğulurum diyorsan bir tane e, Y D T bir tane T Y T de yapabilirsin deneme olarak. O da olur. Tamam mı? Ama bence her gün bir tane Y D T denemesi çözmen lazım. Bir tane her gün İngilizce denemesi atacaksın araya ve zaten hani şöyle söyleyeyim sana ya. O kadar fazla vakit almıyor İngilizce denemesi, biliyor musun? Ee, belki bir tık kontrolü, soruların kontrolü falan zamanla alıyor olabilir ama onun dışında çok da fazla aslında şey değil yani. Zaman alan bir şey değil. T Y T belki biraz zorlayabilir. Onun dışında. Ee, ama yani her gün Y D T yapabileceğim bir şey. Her gün İngilizce denemesi çözebilmek şey bir şey yani.
Öyle zor bir şey değil. Yapabilirsin kesinlikle. Bence. Tamam mı? Bence yani yapılabilir. Şimdi bak, onun dışında başka ne söyleyeyim sana? Başka başka başka. Bak şimdi. Ya bu e, bu bunu bunu internetten aldım. Tamam, kendim yazmadım. Kendim yazmadım. E, ama yani bunun gibi çıkıyor. Genelde bunun gibi çıkıyor. Bazen iki tane phrasal verb çıkıyor. Bazen farklı olabiliyor. Bazen iki tane sıfat çıkıyor falan. Zarf çıkmıyor. Ama genelde böyle çıkıyor. Ee, o yüzden hatta bence bence ee, sınavı aslında şeye göre bölmek lazım. Biraz böyle ne diyeyim? Branch'lere göre bölmek lazım. Mesela işte ne olabilir? Bak. Baktığın zaman sınav aslında vocab, tamam mı? Ee, gramer, ee, reading ve skill aslında kanka bence. Tamam mı? Buraya bir yere de yazmış olmam lazım. Yazmadım ya. Ha tamam, işte yazmışız orada gibi. Bak. Aynı burası gibi kanka sınav. Bence sınav bu dört tane component'tan oluşuyor diyeyim sana, tamam mı? Yani öyle öyle e, söyleyeyim sana. Ve bu e, dört component içerisinde en iyi bilmen gereken aslında iki tane var. Tamam mı? Onlar da reading ve vocabulary kanka. Şimdi bak, bir paragrafa baktığın zaman genelde sınavı, mesela sınava bak, eline al, böyle çıkmış soruları al. Tamam, P D F'i çıkarttırdım, bakıyorsun elinde. Eğer yapamıyorsan, tamam mı? Okuyorsan anlamıyorsan genelde o vocabulary'den kaynaklanıyor. Tamam mı? on iki sene boyunca sana İngilizce bir şeyler okutuyorlar. Maruz kalıyorsun. İlla ki bir şekilde input alıyorsun ve o hani İngilizce anlama kabiliyeti gelişiyor. Tamam mı? Genelde eğer vocabulary'sini biliyorsan, gerekli vocabulary bilgisine sahipsen çoğu zaman anlıyorsun. Tamam mı? O yüzden en önemli şey aslında bence sınavda vocabulary. Vocabulary kastığın zaman reading de gelişiyor. Reading'i kastığın zaman gramer de gelişiyor. Skill zaten kendi kendine gelişiyor. Onda bir şey yok. Skill soruları zaten kolay oluyor. Tamam mı? Ama bence bence en önemlisi vocabulary ve reading. Ee, şimdi bazı arkadaşlar şey diyor. Valla ne diyorlar işte, vocabulary e, paragrafta gördükçe gelişiyor falan diyorlar. Valla kanka doğru, tamam mı? Yanlış bir şey yok aslında. Valla Boğaziçi'nde bile, yani Boğaziçi'nde böyle öğretiyorlar zaten. Hani şöyle söyleyeyim sana. İngilizce öğretmenleri de bu şekilde yetiştiriyorlar diyorlar. Vocabulary öyle gelişiyor diyorlar. Evet, öyle gelişiyor. Input aldıkça gelişiyor ama şimdi sen Ya şöyle de bir gerçek var. Bir sınava çalışıyoruz, tamam mı? O yüzden bunu en efektif şekilde yapmanın yollarını da araman lazım. O yüzden bence vocabulary'de böyle bilmediğin kelimeler listesini çıkar. Tamam mı? Tek tek böyle Türkçesini ve hani kendisini oku. O zaman bir şekilde aklına giriyor. Bu hızlı bak, yani şöyle söyleyeyim, bu pek doğru değil. Optimum olması gereken şey bu değil, farkındayım. Ama en azından çok hızlı işe yarıyor. Tamam mı? Direkt böyle hani şiir ezberler gibi ezberlersen biraz sıkıntı olabilir tabii ama hani böyle İngilizcesini, Türkçesini, İngilizcesini, Türkçesini, İngilizcesini, Türkçesini yaptığın zaman illaki kafana daha daha hızlı giriyor. Daha rahat demeyeyim, rahat değil biliyorum, daha sancılı oluyor. Farkındayım ama hani eee, hızlı mı oluyor? Evet, hızlı oluyor. Onun dışında bir de şeyler var bak, psikopatlar var. Onlar böyle kelime listesini çıkarıyorlar, tamam mı? Kelime listesini okurken böyle iğneyle iğneyi kendine batırıyor falan. Onun şey e, olduğunu duymuştum. Böyle hani e, bir duygu hissettiği zaman o duyguyla alakalı daha hızlı bağlamı tabii dahil olduğu işin içine. İşin içine o bağlamı dahil olunca hani insan aklına daha kolay yer ettiğini duymuştum. Ama sırf o yüzden kendini böyle iğneleyen psikopatları falan görmüştüm sınava çalışırken. Valla yani bilmiyorum. Bence deneme ama denersen işe yarıyorsa da yani müptelası olma kanka. Yani normal bir şey değil çünkü. Ee, yani bakarsın sınavdan sonra bile kendini iğneliyorsun falan. Akupunktur tarzı bilmiyorum, o tarz şeylere girme bence. Onu yapanlar var. YouTube'da falan da öneren, önerenleri de gördüm. Bilmem abi ya, ben ben yapacak adam değilim onu. O, o hareketlere girecek adam değilim. Ama yani bilmiyorum. Ee, öyle de bir şey var yani, aklında kalsın. Sın- Mesela sınavdan bir gün önce bunu yapabilirsin belki. Bir tane kelimeyi hatırlayamıyorsun. Adam akıllı hep unutuyorsun sürekli falan. Yap anasını satayım, ne olacak sanki? Yani bir kereden bir şey olmaz. Değil mi? Neyse şimdi bak ee, şöyle söyleyeyim sana. beş tane kelime bilgisi sorusu çıkıyor değil mi? beş tane vocabulary sorusu çıkıyor. Tamam mı? Ve bence bunlarda e, en kolay çıkanı da phrasal verb'ler oluyor. Ben sınava girdiğimde şey çıkmıştı. Account for çıkmıştı. Account for. Ya kanka bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi niye kolay diyorum biliyor musun? Şu. Ya bir listeyi alıyorsun. Bir vocabulary listesini al mesela. Hani phrasal verb listesi olsun, tamam mı? Aldım bunu. Ya oğlum bunu zaten bunu zaten alfabetik sıralıyorlar. A, C, C. Zaten ilk bu çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ilk bunu öğreniyorsun. O yüzden kolay geliyor genelde. Phrasal verb'ler o yüzden bence kolay geliyor. Tamam mı? Ee, A, birincisi bu. İkincisi bence oturup böyle kesin phrasal verb e, çalışmak pek mantıklı gelmiyor bana. Sınava mesela iki bin tane phrasal verb çalışan adam bilmiyorum, pek mantıklı gelmiyor. Zaten çok fazla so- yo, çok fazlayla sorumlu değilsin aslında phrasal verb'ler için. Onlar da belli başları oluyor. Onlar da readinglerde, passage'lerde falan çıkıyor. İlla ki görüyorsun. Dediğim gibi hani phrasal verb'lerin sayısı daha az olduğu için bu önceki bahsettiğim gibi böyle hani sancılı bir şekilde hızlıca öğrenmeni gerektirecek şeyler değil bence phrasal verb'ler. Ben öyle düşünüyorum, tamam mı?
Ya şimdi öyle diyorum tabii ama ben mesela sınava çalışırken öyle değildi. Tırstığım için mesela phrasal verb oturup çalıştığımı hatırlıyorum ama yani bir şeyini gördüm mü, bir olayını gördüm mü hatırlamıyorum zaten. Yani zaten account for'u sormuşlar. Sınav şeyinde bağlamında çok bir anlamı olmadı. Ha, yani öğrenmiş oldum illaki ama yani sınavda çıkmayanları da öğrenmiş oldum tabii ki ama bilmiyorum abi. Geri dönüp ya, geri dönsem mesela yapar mıydım onu? O hareketleri mesela gidip oturup phrasal verb çalışır mıydım bilmiyorum, hatırlamıyorum. Onu da yapmazdım muhtemelen, öyle söyleyeyim sana, tamam mı? Ee, hani phrasal verb'den zorlarlarsa bence tribe girme zaten, hani phrasal verb zaten böyle biraz niş kalan bir şey. O yüzden hani onu da zorlarlarsa bir tek sana zor olmaz yani, anlatabiliyor muyum? Neyse. Şimdi gramere gelelim, bak gramer. üç soru zamanlar, iki soru edatlar, dört soru bağlaç, bir soru belirleyici sorusu. Bu belirleyici şey dediği determiner burada. Determine, determiner'lar. Neyse. Bu burada gramerde söylemem ya en önemli e, söylemem gereken şey şu. Birincisi bak, bağlaçları ve tense'leri, zaman dediği tense bu arada. Tamam mı? Bak conjunction'ları conjunction'ları ve tense'leri bitirdiğin zaman gramerin aslında yüzde yetmişi bitiyor. Tamam mı? Gramer aslında yani Y D T, Y K S dil şeyinde konuşuyorum, özelinde konuşuyorum. Aslında full bağlaç yani. Tamam mı? Önemli olan senin bağlaçları çok iyi biliyor olman, tense'leri çok iyi biliyor olman, modal'ları çok iyi biliyor olman. Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim. Gramerlerde, gramerde en iyi bilmem gereken konuları sırala desem mesela bak sayıyorum. Birincisi tense'ler. Tense'leri çok iyi bileceksin. İkincisi bağlaçları çok iyi bileceksin. Üçüncüsü modal'ları çok iyi bileceksin. Tamam mı? Modal'lar bağlaçlardan önce olabilir. Hatta bence önce. Ama neyse ya o bir kere o ikisini de bileceksin zaten de. Tense, modal, bağlaç, ee, tense, modal, bağlaç, relative clause, if clause, noun clause diye düşünebilirsin. Tamam mı? Ama en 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 önemli üçü tense, modal, bağlaç. Bak bu üçünü zaten videosunu da çektim kanka. Şeyde kanalda duruyor. Bunları kesinlikle çok iyi bilmen lazım. Tamam mı? Kesinlikle çok iyi bilmen lazım. Çünkü çıkıyor. Gramerde çıkmasa paragraflarda çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Paragraflarda çıkmasa cümle tamamlamalarda çıkıyor. Cümle tamamlamalarda çıkmasa cloze test'te çıkıyor. Cloze test'te çıkmasa Türkçe İngilizce çevirmede çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden önemli. Onları çok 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 iyi bilmen lazım. Ee, valla hani sadece üç tane gramer konusu bileceğim desem mesela ben onları derdim kanka. Tense, modal, conjunction derdim. Öyle söyleyeyim sana. Mesela cümle tamamlamalarda öyle. Cümle tamamlamalarda mesela ne yapıyor? Bir boşluktan önce ya bir bağlaç veriyor. Mesela because yazıyor. Değil mi? Because yazıyor. Because yazmasa as yazar, since yazar, for yazar. Bir şey yazar illaki. Tamam mı? Ondan sonraki cümleyi sen bu bağlaca göre alıyorsun. Olay o. Tamam mı? Şimdi beş tane okuma parçası. Valla kanka şöyle söyleyeyim sana. Readingler önemli. Readingler hatta en çok şey yani. Ee, Reading vocabulary ölçüyor kanka. Öyle söyleyeyim sana, tamam mı? O yüzden vocabulary'yi en çok göstereceğin kısım aslında reading oluyor. Öyle. Şimdi diyalog soruları, anlamca yakın cümle, durum soruları falan bunlar skill soruları genelde. Skill'ler genelde kolay oluyor. Zor olmuyor. O yüzden bak o yüzden bence bunların hepsini, şunları bence en sona bırakma. Eğer şuralarda bir yerlerde <clears throat> buralarda bir yerlerde zorlandığını hissediyorsan, artık bir, bir tık böyle yorulma geldiyse, tamam mı? Hani dinlendirme amacıyla gidip mesela şu durum sorularını, bunları hatırlıyorsundur, illa görmüşsündür. Durum soruları böyle hani you are so angry you will eh, tell her that falan diyor mesela. Bir, bir şey bir şey oluyor, senden de şöyle bir şey demeni istiyor falan, şıklardan seçiyorsun diyeceğin şeyi. Bu tarz şey yani bu tarz bu, bu soruları alıp şöyle başa falan koyabilirsin. Eğer mesela okuma parçalarında zorla- zorlandıysan, okuma parçalarında yorulduysan. Mesela işte beş tane şey var. Ee, paragraf var. Bu paragrafların dördüncüsüne tıkandın, yoruldun. Beşinci hemen başlamak yerine gidip durum sorularını falan çözebilirsin. Öyle bir şey yapabilirsin yani. Olur bunlar, tamam mı? Ee, mesela paragraf tamamlama da var. Ben şunu söylemek istiyorum sana. Paragraf tamamlama cümle tamamlama ile aynı şey aslında. Tamam mı? Paragraf ta- yani cümle tamamlama için dediğim her şey paragraf tamamlama içerisinde geçerli. O şekilde düşünebilirsin. Bence yani önemli. Ee, gene aynı onlar gibi bağlaç falan ölçüyor. Tamam mı? Hatta dikkat edersen aslında <clears throat> paragraf tamamlamada da tüm paragrafa göre seçmiyorsun. İkinci paragrafı. Ee, ilk paragrafın son cümlesindeki şeye göre seçiyorsun. Nasıl söyleyeyim sana? Son cümlenin sonuna. O da bağlaca falan denk geliyor. Ona göre seçiyorsun, tamam. Okey. Bak dediğim gibi sınav işte bunlardan oluşuyor. Başka bir şeyden oluşmuyor. Tamam. Buraya da yazmışım aslında. Burada yazmak yerine orada yazabilirdim. Neyse, salla. Abi bak bir de bu, bu kitap var. Bu, bu kitap da çok güzel. Bu kitabı hat- kapağından hatırlıyorum bu kitabı. Pelikan falan da var. Bak Pelikan'ı da unutmuşuz. Pelikan da güzel. Pelikan. Dur şuna yazayım gözüksün. Pelikan. Tamam mı? Pelikan da güzel. Ee, bu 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 kitabı kapağından hatırlıyorum. Sorularını çok fazla hatırlayamıyorum sorularını. Ama kötü değildi. Sorularını muhtemelen hatırlayamıyor olmam şeyden kaynaklı ya. Ya çok zor değildi ya da çok kolay değildi. O yüzden hatırlayamıyorum. Genelde ben böyle çok zor olan yayınları veya çok kolay olan yayınları hatırlıyorum. Orta şeker olanları çok fazla hatırlayamıyorum. O yüzden e, muhtemelen aklımda kalmadı. Ama şöyle de bir şey söyleyeyim sana. Y D T genelde kolay geliyor. Y D T zor gelmiyor. Bak zor gel- ge- geldi denilen senelerde bile aslında İngilizce şeyine baktığın zaman hani Proficiency'ne bak proficiency'sine baktığın zaman B iki falan oluyor genelde. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle C bir tarzı şeyler sormuyorlar. O yüzden hani çok da fazla şey yapma. Kolaymış zormuş ayırt etme. Çöz geç. Kolaysa iki tane çöz işte. Hızlı bitmiş olur, iki tane çözersin yani. Çok da şey yapma bence. Tamam mı? Öyle. Şimdi dur bakalım başka ne varmış. Ha bak, bir de bu kitaplar var. Bu kitaplar soru şey bu kitaplar deneme değil. Bu kitaplar soru bankası. Ben şu kitap bak bende şu vardı. Şu vardı. Şu yoktu bende. Bu yoktu. Ee, bunun hakkında çok fazla bir şey söylemeyeceğim o yüzden. Ama şu ikisi güzeldi. Bu ikisini hatta bu kalemim bozulmuştu. Kalemim kalmamıştı. Korona zamanıydı galiba. Kırtasiyeler mırtasiyeler kapanmıştı. Bu kitaplarla ilgili anım var kanka. Anısı var kitap, kitapların. Şaka gibi internetten kalem sipariş etmiştim kanka. İnternetten kalem sipariş etmiştim. Kargocu telefonla yalvarmıştım. Abi kalemim yok, kalem getirir misin? Ne olur kalemimi getir, kargomu getir falan filan. Bu kitaplar e, bu kitaplarla beraber gelmişti kalem. Mesela öyle bir şeyim var. Anısı, anısı var yani bu kitapların ben- bende. Kapağını falan o yüzden hatırlıyorum herhalde. Böyle bir panik duygusu yaşatmıştı bana. Kale, kalem olmadan falan şey ya yani ders çalışıyordum. O sırada tablet falan da yoktu. Zaten ya bilmiyorum, o tablet şeylerine falan üniversitede biraz daha pozitif bakmaya başladım. Kağıt abi kağıt, ben biraz kağıtçıyım o yüzden yani çok da tuhaftı yani. Ama bu bu kitaplar da güzeldi. Bu kitapları kesin kullanabilirsin. Eğer bence hatta şöyle bir söyleyeyim sana. Böyle deneme çözüyorsun ya mesela. Denemede özellikle yanlış yaptığın bir kısım varsa aç bu Grammar Testbook'tan o o o konuyu çöz mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani öyle yapabilirsin bence. Bence öyle yapabilirsin. Ee, onun dışında şöyle söyleyeyim sana. Bu reading kitabı da güzeldi. Şu reading kitabı da güzeldi. Ben bunu genelde şey ben çözdüğümde şey vardı içinde. Paragraflar vardı. Cloze şey cloze test yoktu. Paragraflar vardı. E, Türkçe İngilizce çevirme soruları falan da vardı. Ben sadece paragrafları çözüp kapatmıştım kitabı. Hepsini çözmemiştim. Ama benim aldığım kitapların hepsi de öyle tamam da çözük falan değildi. Hepsini çözmeyince de sıkıntı olmuyormuş. Yani bir şekilde geldim Boğaziçi'nde okuyorum yani. Ne, ne, ne yapacaksın hepsini çözüp yani. Öyle yani. Neyse bak şimdi. Bu kitap da var. Bu kitabı bu kitabı ben bu kitabı çözüyorum. Bu kitabı çözdüğüm için beni zorbalıyorlardı kanka. Şaka gibi ya. Benimle dalga geçiyorlardı kanka. Ben bu kitabı çözdüğüm için benimle dalga geçiyorlardı. Diyorlardı ki kanka mini deneme ne alaka falan diyorlardı. Mini deneme diyorlardı. Niye çözüyorsun ki mini deneme zaten zaten seksen soru hızlı çat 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 gidiyor gidiyor çözülüyor falan diyorlardı. Kalbimi kırıyorlardı kanka. Duygularımı incitiyorlardı böyle dene, bu, bu mini denemeyi çözdüğüm için dalga geçiyorlardı benimle. Maytap geçiyorlardı. Yani e, bunu çözeceğine git tam deneme çöz falan diyorlardı. Ama valla ben ben seviyordum kanka. Bence güzel bu deneme. Mini deneme mini deneme çözebilirsin canım, ne olacak yani, çöz yani. İşte çözebilirsin. Ee, yani öyle yani.
Va- Kanka yetmiyorsa iki tane çöz anasını satayım. Zaten yirmi tane yok mu içerisinde? Tamam, on günde bitirirsin mesela, o kafayla düşün. Ben mesela şöyle söyleyeyim sana, bunu niye aldıydım biliyor musun? Şöyle bir şey vardı. Ee, ben bunu ilk senede çözdüğümü hatırlıyorum ama ikinci senede çözdüm, çözdüm hatırlamam. Özellikle bu kitabı çözmemişimdir muhtemelen ilk şey ikinci senede, mezun senemde ama bu bu kitabı ben şeydi ya, lisede böyle beden dersi falan oluyordu. Hoca salıyordu bizi. Ben bunu çözüyordum okulda. Hem zaten tak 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 gidiyordu. kırk soru olduğu için de hızlı çözülüyordu. Hem çok da vaktim olmuyordu falan. Hızlı çözülüyordu. Ben bunu ben bunu çözüyordum mesela okulda. Ee, onun dışında mini denemeyi ikinci şey mezun senemde de çözdüğümü hatırlıyorum ama bunu, bunu mu çözüyordum onu hatırlamıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim sana. Bunu da şeyden çözüyordum e, mezun senemde. Böyle çok zor bir deneme çözersen ve yorarsa, eğer yorarsa tam deneme yerine bunu çözüyordum. Öyle güzel oluyordu. Ben pazo deneme çözüyordum. Soru bankası soru bankası fanlığım yoktu benim. Biraz soru bankası haterlığı vardı bende. Deneme seviyordum ama deneme çözerdim yani. Valla bunu da çözebilirsin. Bence bu kitap da güzel. Bu kitabın sorularını, sorularını az biraz hatırlıyorum. Tamam mı? Şunun falan çok iyi hatırlıyorum. Şunu, şunların sorularını hatırlıyorum. Bunlar iyiydi. Bak bunu da hatırlıyorum. Bunun orta şeker olduğunu hatırlıyorum. Yanılıyor olabilirim ama öyle hatırlıyorum. Ee, onun dışında mesela bak bunun, bunun soruları bence çok güzeldi. Bunu kesinlikle çöz. Tamam mı? Bir de şu da var. Bu kitap da güzel. Bu kitabın sadece ya bu kitabı bu kitabın soruları falan da güzel. Ama yani e, şöyle söyleyeyim sana, bir tık zorlayabilir. Bir tık zorlayabilir bence yani ama Moda Dil güzeldir yani. Moda Dil'in kitaplarını çözmeden girmesin ama. Tamam mı? Öyle yani. Ee, öyle. Mini deneme çözebilirsin. T Y T için ayrı bir video yapacağım. T Y T'yi de farklı bir videoda konuşacağım. Bu video sadece Y D T olsun istiyorum, tamam mı? Ama onu dediğim ya dediğim gibi <clears throat> mini deneme çözebilirsin. Eğer mesela, hatta şöyle söyleyeyim sana, iki tane T Y T denemesi çözeceğim gün olsun diyorsan eğer, yanında da İngilizce denemesi çözmek istiyorum ama yoruluyorum diyorsan ne yap biliyor musun? İki tane T Y T denemesini çöz. Yanına bir tane mini İngilizce denemesi çöz. O zaman güzel oluyor. Çünkü bu bu güzel gidiyor ya. Ben seviyordum. Mini deneme çözüyordum. Duygularım ya biraz duygularımı incitiyorlardı. Dalga geçiyorlardı ben mini deneme çözdüğüm için ama yani işe yarıyormuş demek ki yani. Mini deneme seviyordum ben. Eee onun, onun, onun dışında başka çok da bir şey hatırlamıyorum aslında. Şey mezun senem e, mezun senemle alakalı. Vallahi hepinizin farklı geçiyor tabii ki yani. Sınav hazırlık dönemi ama benim mesela çözdüklerim bunlardı. Verebileceğim taktikler de bunlar. Ee, sınav anında çok tribe girmeyin. Öyle korkmalı morkmalı panik olmayın. Gerek yok yani. Hiç gerek yok. Lüzumsuz lüzumsuz şeyler. Hava sıcak olacaktır böyle, işte ne bileyim, çok siyah miyah girmeyin, giymeyin, yanıyor sonra. Ee, yani okul şeyler, sınavı yaptıkları yerlerde klima milima yok çünkü hak öyle bir şey yok tabii ki. Ee, onun dışında valla ben sınavı çözerken ayakkabılarımı çıkarmışım çünkü çok yani rahat oluyordu öyle. Ben sınavı sınavı ayakkabımı çıkararak çözmüştüm falan. Güzeldi. Çorapla çözmüştüm. Ee, öyle. Onun dışında yani çalışın işte ya, vocabulary falan kasın abi. Olmayacak iş değil. Valla. Kolay yani. ÖSYM öyle çok fazla zor sormuyor. Zaten sınavda çok fazla kişi girmiyor. O yüzden aslında çok fazla zor, zor sormuyorlar. Ama yani bence ee, çok da zor değil. Zor olduğunu hissettiğiniz zaman sınavda zor olduğunu hissedersen eğer tribe girmenin bir anlamı yok. Kanka zorsa ya her, herkes farklı sınava girmiyor ki. Herkes aynı sınava giriyor. Zorsa bir tek sana mı zor anasını satayım? Herkese zor yani. O yüzden çok tribe girme. Çöz işte sınavını. Yaparsın bir şeyler yani. İlla ki yaparsın. Gelirsin yani Boğaziçi'ne. Boğaziçi'ne gelen olursa va, güzel olur. Bir kahve ısmarlarım. Boğaziçi flat, Boğum flat, İngilizce öğretmenliği falan. Dil bilim falan. Dil bilim yazmayın, onları salla. Yani çev- çeviri bilim yazacaksan çeviri bilim yaz. Yani flat, flat iyidir ya. Foreign, bak yazıyorum onu da. Foreign language language Education. Benim bölüm. Foreign Language Education. Şey olarak geçmiyor. İngilizce öğretmenliği olarak geçmiyor bizim okulda. Yabancı dil eğitimi olarak geçiyor. O yüzden böyle şey yapmışlar. Fled işte. Fled en kral en baba bölüm yani, anlatabiliyor muyum? En, en cix en şekilli bölüm. Gelirsin işte yani takılırsın. E, EF kantin var. Eğitim fakültesi kantin. Bazen oraya bazen oraya millet yüz lira falan para atıyor. Şey diyor işte, gelen e, işte beş öğrenci çay ısmarla diyor. Beleş çay içiyorsun. Güzel oluyor, sarıyor işte okul falan. Bilmiyorum, çok romantize ediyorsan kafanda gene edersin. Güney'i edersin zaten. Güney kampüsü edersin daha çok romantize. Kuzeyi çok fazla etmezsin ama neyse işte tamam ya. Bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda da T Y T'yi konuşurum. Gramer falan konuştum. O gramer şeylerin hepsini benim kanalda bulabilirsin. Playlist'te var. Ee, onlara bakabilirsin ama yani öyle yani. Tamam. O zaman hepinize e, hepinize iyi çalışmalar. Kendinize çok çok iyi bakın. Tamam mı? Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.